Herkese merhaba. Bazen internette sadece 3 kelime yeterli olur, hem de öyle bir yeterli olur ki büyük bir seçimin tam ortasında dijital bir fırtınaya dönüşebilir. Peki ama nasıl? İşte bugün bu basit cümlenin nasıl viral bir fenomene evrildiğine ve bu olayın bize internetin yayılma kuralları hakkında neler anlattığına derinlemesine bakacağız.
Her şey işte bu kadar basit bir tweet ile başladı. 22 Temmuz 2024'te İngiliz pop yıldızı Charli XCX'in paylaştığı bu üç kelime, kimsenin tahmin edemeyeceği siyasi ve kültürel bir yangının ilk kıvılcımı oldu. Bu sadeliğin arkasındaki gücü çözmek aslında modern viralitenin kodlarını kırmak demek. Yol haritamız da şöyle: önce o üç kelimelik kıvılcıma bakacağız, sonra bir mimin 5 aşamalık yolculuğunu adım adım izleyeceğiz. Platformların bu işi nasıl şekillendirdiğini gördükten sonra viral olmanın yeni formülünü masaya yatırıp bunun günümüz siyasi iletişimi için ne anlama geldiğini konuşacağız. Peki bu küçük kıvılcım nasıl bir orman yangınına dönüştü? Şöyle düşünün. Olay 2024 ABD başkanlık seçimlerinin en ateşli zamanında patlak verdi. Yani siyasi iletişimin tavan yaptığı bir an. Zamanlama bundan daha iyi olamazdı. İşin en ilginç yanı ne biliyor musunuz? Brat kelimesinin çift anlamlılığı. Bir yandan Charli XCX'in albümüne bir gönderme, yani kültürel bir referans, diğer yandan da Kamala Harris için asi, cesur bir imaj çizen gayri resmi bir destek mesajı. İşte bu belirsizlik mimin en büyük yakıtı oldu. Destekçileri sahiplendi, karşıtları ise alay etmek için kullandı ve aslında her iki taraf da farkında olmadan bu ateşi daha da körükledi.
Şimdi gelelim araştırmanın en bomba bulgusuna. İnternetteki bu viral yayılım aslında öyle sandığımız gibi rastgele bir kaos değilmiş. Tam aksine platformlar arasında ilerleyen, tahmin edilebilir 5 aşamalı bir süreci takip ediyormuş. Bu adeta bir mimin hayat döngüsünü gösteren bir harita gibi.
İşte Kamala is Brat miminin yaşam döngüsü tam olarak bu. Her şey X'te bir tweetle başlıyor. Sonra ne oluyor? Hop, TikTok ve Instagram gibi görsel platformlara sıçrıyor ve orada bambaşka bir şeye dönüşüyor, yani adapte ediliyor. Üçüncü adımda bu yeni yaratıcı versiyonlar platformlar arasında gezinmeye başlıyor. Dördüncü adımda ise içerik her platformun kendi diline, kendi kurallarına o kadar iyi uyum sağlıyor ki sanki orada doğmuş gibi oluyor. Ve en sonunda genellikle yeni bir tartışmayla birlikte başladığı yere, yani X'e geri dönüp yeniden alevleniyor. Bu döngü günümüz viralitesinin nasıl çalıştığını mükemmel özetliyor.
İşte burada anlamamız gereken en kritik nokta şu. İki farklı yayılım türü var. Biri viral yayılma, bu bildiğimiz kopyala yapıştır mantığı, retweet'e basarsın, paylaşırsın, biter. Ama asıl güçlü olan memetik adaptasyon, bu içeriği alıp ona kendi yorumunu, kendi yaratıcılığını katmak demek, remix yapmak, üzerine farklı bir ses eklemek, bambaşka bir görselle birleştirmek gibi. İşte Kamala is Brat fenomeninin sırrı tam olarak burada yatıyor. İnsanlar onu sadece paylaşmadı, onu alıp yeniden yarattılar.
Peki bir mem bir platformdan diğerine atlarken nasıl bu kadar değişebiliyor? İşte burada platformların karakteri dediğimiz şey devreye giriyor. Her sosyal medya platformunu farklı bir ülke gibi düşünün. Kendi dili, kendi kültürü, kendi kuralları var. Bir memin hayatta kalabilmesi için bu farklı dijital habitatlara uyum sağlaması, yani adapte olması şart.
Bu tablo aradaki farkı çok net gösteriyor. X'in olayı ne? Metin, hız, anında cevaplar. Yayılım, retweet ve etiketlemelerle oluyor. Instagram ise tam bir görsel şölen, her şey estetikle ilgili. Hashtagler ve hikaye paylaşımları orada kral. TikTok'a gelince orası bambaşka bir evren. Her şey sesler, müzikler ve akımlar üzerine kurulu. Yayılım, başkalarının içeriklerini taklit ederek, yani remixleyerek sağlanıyor. Başarılı bir mem bu üç dili de akıcı bir şekilde konuşabilmeli.
Bu adaptasyonun somut örneklerine bakalım mı? TikTok'ta bu meme, o dönem popüler olan Apple Dance trendiyle birleşti. Kamala Harris'in eski bir videosundan alınan "Hindistan cevizi ağacından düştüğünü mü sanıyorsun" gibi komik sesler kullanılarak inanılmaz mashup'lar yapıldı. Instagram'da ise olay tamamen görselliğe döndü. O meşhur limon yeşili Brat estetiği ve yazı tipi adeta her yeri istila etti. X'te ise iş daha çok metin ve zekice kelime oyunları üzerinden yürüdü. Hatta Fox News sunucusu Bret Baier'in ismiyle yapılan Brat esprileriyle meme yeniden canlandı. Bu, meme'in her platformun ruhuna nasıl büründüğünün canlı kanıtı.
İşte tüm bu karmaşık süreç bize bir şey söylüyor. O eski, basit viralite modelleri artık çöp. Bir içeriğin yayılmasını, bir grip virüsünün insandan insana bulaşması gibi basit bir denklemle açıklamak mümkün değil.
İşte milyon dolarlık soru bu. Madem ki bu iş basit bir kopyala yapıştır değil ve bir fikir binlerce insan tarafından bambaşka formlarda yeniden yaratılıyor, biz bu kaosu nasıl olur da bir formüle sığdırabiliriz? Araştırmacılara göre sığdırabiliriz.
Eskiden kullandığımız model buydu. Tıp biliminden, yani salgın hastalıkların yayılmasından ödünç alınmış basit bir formül. Temelde bir fikrin bir kişiden diğerine nasıl bulaştığını hesaplamaya çalışıyordu. Ama bu modelin büyük bir eksiği var. Yaratıcılığı, kültürü ve en önemlisi farklı platformların gücünü hesaba katmıyor. Yani günümüz interneti için fazla düz kalıyor.
İşte bu yüzden daha akıllı bir modele ihtiyacımız var. Bu yeni model denkleme sadece insanları değil, içeriğin kendisini, yayıldığı platformların sunduğu oyuncakları ve içinde bulunduğu kültürel atmosferi de dahil ediyor. Artık bu bir bulaşma süreci değil, bir etkileşim ve adaptasyon süreci.
Peki bu yeni formülün sihirli malzemeleri neler? Üç temel unsur var. Birincisi platformun gücü. Yani TikTok'un remix araçları, Instagram'ın filtreleri gibi her platformun bize sunduğu yaratıcı imkanlar.
İkincisi, kültürel atmosfer. Yani mimin dokunduğu genel ruh hali, bu örnekte kadınların güçlenmesi gibi bir duygu. Ve üçüncüsü, belki de en kritiği, yoğun maruz kalma etkisi. Yani mimin farklı versiyonlarının her yerde aynı anda karşımıza çıkmasının yarattığı o "yahu bu neymiş" dedirten ezici his. İşte bu üçlü, viralitenin neden artık basit bir zincirleme reaksiyonu olmadığını açıklıyor.
Tamam, bütün bu analiz harika. Ama bunun bize pratik faydası ne? Bu bulgular aslında dijital çağda sesini duyurmak isteyen herkes için yeni bir oyun kitabı, stratejik bir rehber sunuyor.
İşte o oyun kitabının dört altın kuralı. 1. Sıfırdan bir şey yaratmaya çalışmak yerine zaten var olan organik bir akıma zekice adapte olun. 2. Hashtagler ve sesler farklı platformlardaki içerikleri birbirine bağlayan görünmez köprülerdir, onları kullanın. 3. Eğlenceyi asla küçümsemeyin. İnsanların bir mesaja tesadüfen eğlenirken maruz kalması doğrudan propagandadan kat kat daha etkili olabilir. Ve son olarak dördüncüsü, tartışmalardan kaçmayın. Bazen eleştiriler bile mesajınızın daha çok konuşulmasını sağlayarak sizi güçlendirebilir.
Ve işte bütün bu analiz bizi bu kışkırtıcı soruyla baş başa bırakıyor. Eğer bir mesajın kontrolü artık tek bir kişide veya kurumda değilse ve milyonlarca kullanıcı tarafından her an yeniden şekillendiriliyorsa, o zaman mesajı gerçekten kim kontrol ediyor? Bu, içinde yaşadığımız bu yeni, kaotik ve herkesin katıldığı medya düzeninin en temel sorusu. Sanırım üzerine biraz düşünmeye değer.